Merhabalar, ben Aslı Enver. yirmi Haziran'da vizyona girecek olan Disney Pixar Elio filminde Olga'yı seslendiriyorum. Olga, Elio'nun halası ve görevi uzay çöpünü takip etmek olan bir yörünge analisti. Yani benim için çok heyecanlıydı. İlk seslendirmem zaten. Bir de bir çizgi film olması Disney Pixar'ın. Ee, çok benim için heyecan verici. Çünkü biz hep animasyon izleyerek, çizgi film, hatta benim neslim çizgi filmci. Animasyon izleyerek büyüdüğümüz için hani onun içinde var olmak, bir karikatürün canlandırmış olduğu birini seslendirmek çok heyecan verici. Sınırlarımı zorluyorsun. Yoksa uyku sorunun mu var ya da ıh, hangisi sensin?
Bilmiyorum ama bence şu sensin.
Hmm. Bir tık fazlasını bile söyleyebiliriz. Çünkü ben küçükken çok hayal kuran bir çocuktum. Hatırlıyorum da kurduğum. Mesela bir şey duyuyordum e, haberlerde. Hemen eve gidip anneme, anne biliyor musun yolda gelirken bir kaza oldu. Şöyle şöyle, annem böyle dehşet içinde dinliyor ve akşam babama sorduğunda hayır öyle bir şey olmadı deniyordu. O yüzden annem hep çok dertliydi bu konuda. Yani bu kız niye bu kadar böyle şeyler yapıyor falan. O benim hayal gücümün aslında genişliğiydi ve zavallı ailem, şu an siz daha iyi anlıyorum ki çok zor bir şey. <laughs> Çocuğun doğru mu yoksa hayal mi, hangisini size aktardığını anlamak biraz zor oluyormuş ama çok hayalperestim.
Arkadaşlarıma yardım gerek.
Arkadaş mı edindin? Yok, hiç değilim. Yani işte bazı yerlerde tabii bir disiplinim var. İşte atıyorum geç kalmayı sevmem, geç kalınmasını sevmem. Ben çalışmadan gelmek falan bunları sevmem ama disiplinli biriyim değilim. Yani ben daha çok komut alan bir anne olduğum <laughs> için Olga diyeceğim ben burada. E, iş hayatına geçtikten sonra Olga gibi zorlandım mı? Yani bazı zor yerleri var. Evet, dengeyi sağlamak bazen zor olabiliyor. Çünkü orada olmak istiyorsunuz, çocuğunuz olmak istiyorsunuz ya da size ihtiyacı olduğunu hissediyorsunuz ama kırk dakika evden çıkmanız gerekiyor gibi bir matematik olabiliyor. Ama neyse ki ben çok şanslıyım. Annemin desteği, işte Berk'in annesinin desteği falan. Biz öyle çok doğru şimdilik bir denge tutturduk ve öyle gidiyor gibi duruyor. Çocukluğuma bakarsak Pinokyo olmam gerekiyor. <laughs> Bu yaşıma bakarsak Ratatouille olabilir. Bir üç dört sene öncesi Cruella olabilirim. Hayvan ve köpek sevgim. Onun bir tık altı. Hani bütün köpekler keşke benim olsa gibi bir yerdeydim. O yüzden birçok Disney karakteriyle aslında bağ kurabiliyorum. Ama herhalde Ratatouille'ü seçeceğim. Disney Pixar'dan Elio yirmi Haziran'da sinemalarda.